Evet, bazı oyunlar vardır, mantık gerektirir. Bazıları vardır, mantık gerektirmez. Ve bazıları da vardır ki mantık gerektirir. Onu demiştim değil mi? Neyse. Ve bizim bugünkü konumuz mantık gerektiren oyunlar. Peki bu mantık gerektiren oyunlar gerçekten beyni geliştiriyor mu? Beyni, I Q'sunu düşürüyor mu? Bugün onu test edeceğiz. Ve hiç uğraşmadan bir tane de oyun buldum. Neyse. O zaman videoya geçebiliriz. Evet. Geçtik oyunumuza. Ee, oyunumuzun ne olduğuna dair aslında bir fikrim yok. Az önceki dediğim her şey hikayeydi. Aslında az önce de bir şey demedim. Videonun başlangıcını gelecekte çekiyorum. Yani şu an aslında her şeyin başladığı kısımdayız. Ee, burada bir şeyler diyor. Oyuna devam edemiyoruz. Yeni oyun var. Seçenekler var. Çıkış var. Bir de Türkçe falan var.
Well, Felix, on your way to your first working day as a field reaper, hmm?
Sahada ölüm meleği olarak çalışacağım ilk gün demek.
As any good instructor of the Ministry of Death, I'll be guiding you through these final steps into full Field Reaper territory.
Tam saha ölüm meleği bölgesindeki son adımlarında ben rehberlik edeceğim. Ben bu muyum?
<coughs> By the way, about your little quirk, as we've discussed, some of the other Reapers find it somewhat, um, unnerving.
Bu arada minik tuhaflığa gelince. Tartıştığımız üzere diğer meleklerden bazıları biraz şey buluyor. Ee, sinir bozucu.
So, while you're in the field, you try to keep the dancing to a minimum.
Bu yüzden sahadayken fazla dans etmemeye çalış. Niye dans edeyim oğlum?
Of course, there's your unusual motivation for becoming a field.
Elbette. Bu sana, bu seni sağ ölüm meleği olmak için sıra dışı da olsun. Ya buralarda boş boş konuşmuşum. O yüzden buraları hızlıca geçiyoruz. Neyse, oyunumuza devam edelim. Burada hiçbir şey yok. Ee, sanırım bilgilendirme olmadan biraz doğaçlama yapman gerekecek.
I suppose I have to improvise a bit without the briefing.
Şunu deneyeyim.
I'll just try this, I suppose. Oh, remarkable.
Oh, harika.
Oh, here comes the televator.
Oh, işte asansör geliyor. Aa, ben buyum.
Greetings, Felix. Are you ready?
Selamlar Felix, hazırım. <laughs> Hazır mısın? Ben buyum değil mi? Sanırım fazla abartmamaktan anladığım bu.
Ah, I guess that's what you call keeping it to a minimum, then.
Sadece şuraya git.
Just go here.
Aha. Yürüyebiliyorum.
You've got moves.
Evet, tıkladığım yere gidebiliyorum.
That's for sure.
Hareketlerin güzel, orası kesin. O zaman şurayı dene.
Try here, then. That's right. You cannot move into the sun.
Sen güneşe dokunamaz mısın?
You've been paying attention, Felix.
Sözlerimi dinlemişsin Felix, şuraya git.
Go here now. Wait.
Olduğun yerde kal ve güneş saatine de push'a bas.
Stay where you are and press push on the sundial, Felix.
Push. Aa, yandık.
Ooh, yes, I know that must have hurt.
İşte bu. Bu canını yakmış olmalı ama onu da test etmiş olduk.
But the
Devam et. Tamam. Sanırım, sanırım işimiz... Aslında işimizin ne olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Hala anlamadım. Herhalde güneşin olmadığı yerden gidiyoruz ve birilerini öldürüyoruz.
traffic is The Ministry of Life's elevators are a nuisance, jamming up the space-time continuum.
Yaşam Bakanlığı asansörü...
We have to... Oh!
Aa, biz çıktık yine asansörden.
Here we are. Welcome, Felix.
İşte geldik. Hoş geldin Felix. Bu defa bunu düzgün yapalım.
Now, let's do it properly this time. Always check out what happened when time froze.
Zaman donduğunda ne olduğunu her zaman kontrol et.
Geyiği öldüreceğiz sanırım şimdi. Gel bakalım geyik.
Ah, that's for me.
Şimdi geyik orada.
Have to get on with other things, you know.
Geyiği oradan buraya taşımamız lazım.
I'll leave you on your own now. Stay in the shadows, and good day to you, Felix.
Hmm. Şuraya gitsek. Şimdi oraya nasıl gideceğiz? O zaman buraya geçeriz. Hmm, hangi yöne dönecek? Sonra bunu çevireceğiz. Buna gideceğiz. Alacağız bunu. Sonra bir oyun. Anladığım üzere. Buraya geliyoruz ve bunu bırakıyoruz. Ha, oldu. Evet. Solgun dansçıya güneş gerekmez. Evet. Artık doğru an yaşandı arkadaşlar. Geyik öldü. Şu an her şeyi anlamış gibi davranıyorum ama aslında o zaman hiçbir şey anlamamıştım. Oo. Şimdiki olacak olayı izliyoruz. Üzgün adamımız ve kötü adam var. Kellesi düşmüş eskisinin. Geyiği asmamız gerekiyor. Tamam. Bunu halledebiliriz adamım. Bana yapmam gerekeni söyleyin. Buraya mı gitmem lazım? Her zaman açık. Böyle yaparsak ölürüz. Böyle gidemeyiz. Böyle buralara gidemeyiz. Aha! Şalter var. Şalteri görmemişim. Lan bunu desenize. Deli ettiniz beni iki saat. Buradan gidelim. Buraya gidiyoruz. Ve asıyoruz. Doğru şunu. Lan gel buraya. Hah tamam. Evet. Ah tamam. O zaman neyin vakti geldi? Alt F dördün vakti geldi. Hayırlı olsun arkadaşlar. Şöyle Alt F dört nasıl çekiliyor? Alt ve F'te basarak değil mi? Çok zekiyim. Ah, sanırım bu oyunu indirmemelisiniz.